Değerli izleyenler, başlıkları sizlere aktardık. Şimdi gündemdeki önemli gelişmelere geçiyoruz. Var olan bir zulme, haksızlığa ve İslam düşmanlarına karşı sessiz kalmayan Anadolu Gençlik Derneği üyesi kalabalık bir grup, Cemaat-i İslami Partisi lideri MOTİUR RAHMAN Nizami'nin idam edilmesini protesto etti.
Anadolu Gençlik Derneği, Cemaat-i İslami Partisi lideri MOTİUR RAHMAN Nizami'nin idam edilmesini protesto ettik.
Mutlaka bir araya gelmeli
Saraçhane Parkı'nda bir araya gelen Anadolu Gençlik Derneği üyesi grup tekbir getirerek kahrolsun katiller, cenk, cihat, şehadet, zalimler için yaşasın cehennem sloganları attık.
değildir. NATO'nun ırkçı
Grup adına basın açıklaması okuyan Anadolu Gençlik Derneği İstanbul Şube Başkanı Ali Uğur Bulut, Cemaat-i İslami Partisi lideri MOTİUR RAHMAN Nizami hakkında 1971'deki Bağımsızlık Savaşı sırasında sözde insanlığa karşı suç işlediği gerekçesiyle verilen idam kararının infaz edildiğini hatırlatarak şu ifadeleri kullandık.
insanlarının emperyalizme karşı ortak bir tavır sergilemesini önleyebilmek için her dönemde ırkçılığı ve mezhepçiliği körüklemişler, provokatif olaylarla bölge insanını birbirine düşürmüşlerdir. İslam coğrafyasında yaşanılan bu sıkıntıların bir benzeri Bangladeş'te yaşanmaktadır. Bangladeş'te Cemaat-i İslami Partisi'nin liderlerinden MOTİUR RAHMAN Nizami hakkında 1971'deki Bağımsızlık Savaşı sırasında sözde insanlığa karşı suç işlendiği gerekçesiyle verilen idam kararı mahkemece onandı ve maalesef birkaç saat önce infaz edilerek şehit edilmiştir. Mahkeme tarafından suçlu bulunan ve idam cezasına mahkum edilen ilk kişi Cemaat-i İslami Partisi'nden Abdülkelam Azat, daha sonra partinin genel sekreteri yardımcısı Abdülkadir Molla cezası infaz edilen ilk Cemaat-i İslam liderleri olmuştu. Mahkemenin 90 yıl hapse mahkum ettiği Cemaat-i İslami'nin 92 yaşındaki lideri Gulam Azam da hapishanede vefat etmiş ve şehit olmuştu. Aynı şekilde Bangladeş'te Cemaat-i İslami Partisi Genel Başkanlarından MOTİUR RAHMAN Nizami'ye verilen idam cezasının da hukuk dışı bir karar olduğu açıktır.
Bangladeş'te verilen bu idam cezalarının uygulanmaması, yeniden yargılama sürecine gidilmesi, halkın taleplerine ve iradesine karşı işletilen baskı sürecine son verilmesi bu ülkelerin normalleşmesine katkıda bulunacaktır. Bangladeş halkı ve Cemaat-i İslami mensuplarına yönelik baskı, yıldırma ve sindirip yok etme politikaları Bangladeş'e barış getirmeyecektir. Hukuk, halkın meşru taleplerine ya da tercihlerine karşı en acımasız bir şekilde yaptırımlar uygulayarak işletilemez. Zulüm ilelebet devam edemez.
Açıklamanın ardından Bangladeş'te idam edilen Cemaat-i İslami Partisi lideri MOTİUR RAHMAN NİZAMİ için gıyabi cenaze namazı kılan grup olaysız bir şekilde dağıldı.